Bugün iki videomuza hoş geldiniz. Bugün dağdan bisiklet inişi yapacağız. Ya ekine ek videomuz işte, hadi bakalım başlayalım. Şeyde size çıkarken göstereceğim. Hemen başlayalım. Dayı tüm olsan. Ananı sikeyim ya. Çekme, yürü götüreyim. Ben biraz daha çıkartırım, ben sizi göstereceğim. Bakın biz buradan devam edeceğiz. Bakın bakın hadi. Ben sağdan gideceğim. Önüne geçmem lazım. Burada çok tehlikeli var.
Ne çeker mi?
Çekme.
Ananı satayım.
Çekiyor mu? Benim ah çektim mi? Çekmedi. Hadi iyi.
Hadi.
Bir biraz daha çıkalım. İkinci mevsini çıkalım. Ben bize göstereceğim. Şu an yerdeyiz. Bayağı gözüküyor burada. Hadi geri gidiyor. Bir, bir de iki, de iki katman daha var. O çıktık mı size göstereceğim. Az kaldı bir yer dinleniyoruz.
Ortanca kısma gelmeyi başardık.
Biraz dinleniyoruz.
Sıkıntı var kadar.
Çok az kaldı. Hadi bakalım. Çıkmak yok. Çıktık. Hadi bakalım başlıyoruz. üç, iki, bir ben. Hadi ben gidiyorum. Hadi bakalım.
Sen fren tutuyorsun.
Yok, devam devam devam.
Ay!
Devam.
Gidiyor mı sen?
Açtım.
Hadi. Dön dön.
Uçuyorduk.
Ananı satayım ya. Sen fren tutayım bir de.
Hadi. Geliyorum. Hadi geliyorum. Çekil. Hadi kasık gitti. Hadi nefes alamıyorum.
Ne?
Nefes alamıyorum.